Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça güzel ve yapımı da çok kolay bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Kartopu Baby On bebeğini. Modelimiz 8 ve 8'in katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben şişime 18 ilmek attım. 2 sıra lastik ördüm. Arka yüzden de bir sıra ters örgü örüp ön yüzden modeli örmeye hazır hale getirdim. 18 ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. Modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizi beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Benimle birlikte örmeye hazırsanız buyurun hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi örgümüzün ön yüzünden ilk sırayla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 ilmek ters örüyorum. 3 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğinden sonra 3 ilmek ters ördüm. 2 tane ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. 3 ilmek ters örüyorum. Buraya kadar modelimizi bir kez kurmuş olduk. Kenar ilmeğinden sonra 3 ters, 2 düzü örmeden aldım. 3 ters. Şimdi ikinci model için tekrar 3 ters örüyorum. 3 ters, ipimi arkaya aldım. 2 düz ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Tekrar 3 ters ilmek örüp kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlayacağım. Bakın şu düzlerin arasında 3 3 6 ilmek oluştu ters ilmeklerimiz. Arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz örüyorum. Bu örmeden aldığım ilmeklerimi de ters örüyorum. Ve 6 ilmek burada düzümüz var. 6 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düzümüzü ördük. İpi bana doğru aldım. Örmeden aldığım ilmeklerimi ters örüyorum. 3 düz ve kenar ilmeğimi örüp ikinci sırayı tamamladım. Ön yüzde ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada bir ters bir düz ilmeğimiz var. Bunların yerlerini değiştireceğim. Düz ilmeğimi şöyle sağ şişime alıyorum, takıyorum. Ters ilmeğimi de sol şişime takıyorum. Bu düz ilmeğimi örmeden böyle sağ şişime alıyorum. Örmüyorum bunu. Ters ilmeğimi düz örüyorum.
Şimdi burada bir düz ilmeğim var. Burada da bir ters ilmeğim var. Bunu da bu düz ilmeğimi de sola doğru kaydırıyorum. Şöyle arkadan bakın şu ters ilmeği şöyle sağ şişime alıyorum. Düz ilmeği de sol şişime alıyorum. Yerlerini değiştiriyorum. Yani düzleri birini sağa doğru birini sola doğru şöyle yerlerini değiştiriyorum. Şu aldığım ters ilmeğimi düz örüyorum. Bu düz ilmeği yine örmeden sağ şişime alıyorum. İpi bana doğru aldım. Arada 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. İpimi arkaya aldım. Şimdi yine burada bir ters ve bir düz ilmeğim var. Bunların ikisinin yerlerini değiştireceğim. Bu düz ilmeği sağa doğru, bu düz ilmeği de sola doğru kaydıracağım. Şimdi düz ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Arka taraftaki ters ilmeğimi de sol şişime alıyorum. Bu düz ilmeğimi örmeden sağ şişimde tutuyorum ve şu ters ilmeği düz örüyorum. Düz ilmeğimi örmedim. Şu ilmeği düz ördüm. Hemen yanındaki şu ilmeği düz ördüm. Bu ilmeğimi de bu tarafa doğru kaydırıyorum. Arka tarafındaki şu ters ilmeği sağ şişime aldım. Düz ilmeği de sol şişime alıp şu ilmeğimi düz örüyorum. Ve düz ilmeğimi yine örmeden sağ şişime takıyorum. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve düz ilmek örüp 3. sırayı tamamlıyorum. Arka yüzde ve 4. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. 4 ilmek ters örüyorum. 4 ilmek ters örüyorum. Örmeden aldığım düz ilmeklerimi de ters örüyorum bu sırada. 4 tane düzümüz var. 4 düz örüyorum. 2, 3, 4. İpi bana doğru aldım. 4 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. İpi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüp arka yüzden sıramı tamamlıyorum. Ön yüzde ve 5. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum, ipimi arkaya alıyorum. Şimdi şu düz ilmeğimle şu ters ilmeğimin yerlerini değiştireceğim. Bu düz ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Sol şişime ters ilmeğimi alıyorum. Düz ilmeğimi örmeden sağ şişimde tutuyorum. Şu ters ilmeğimi düz örüyorum. Arada şurada iki tane daha düz ilmek var. Onları da düz örüyorum.
Yani 3 tane düz örmüş oldum. Şimdi şu düz ilmeğimle şu ters ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Şöyle şu ters ilmeğimi de düz örüyorum ve bu düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İpi bana doğru aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine aynı buradaki gibi şu düz ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Yanındaki tersi çıkarıyorum. Sol şişime takıyorum. Bu düz ilmeğimi örmüyorum. Şu ters ilmeğimi düz örüyorum. Ortada 2 tane düz var. Onları da düz örüyorum. Ve bu düzle bu tersin yerini değiştiriyorum. Çaprazlıyorum. Bu ilmeğimi düz örüyorum. Düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Bir ters ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde 6. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum ve bakın ta şuraya kadar 2, 4, 6 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şurada 2 tane düz ilmeğim var. Onları düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine 6 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İpimi arkaya aldım. Bir düz ve kenar ilmeğimi örüp 6. sıramı tamamlıyorum. Modelimiz yavaş yavaş artık kendini gösteriyor. Şimdi ön yüzde 7. sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada bir ters ilmeğim var. Hemen bu düzle bu tersin yerlerini değiştiriyorum. Düz ilmeğimi sağ şişime aldım. Ters ilmeğimi sol şişime aldım. Düz ilmeğimi örmüyorum. Ters ilmeğimi düz örüyorum. Ve arada 4 tane düz ilmeğimiz var. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane düz ördüm. Şimdi bakın şu düz ilmekle şu ters ilmeği yerlerini kaydırarak yönlerini değiştiriyorum. Ters ilmeğimi düz örüyorum. Düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Bu ters ilmekle de bu düz ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Ters ilmeğimi düz öreceğim. Bunu örmüyorum. Ters ilmeğimi düz öreceğim. Arada 4 tane düz var. Onları da düz örüyorum.
Bu düz ilmekle ters ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Ters ilmeğimi düz örüyorum. Düz ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım ve kenar ilmeğimi örüp 7. sırayı tamamlıyorum. Şimdi arka yüzde 8. sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Aynı zamanda bu bizim son sıramız. Modelimiz 8 sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Modelde örmeden aldığımız ön yüzde örmeden aldığımız ilmekleri arka yüzde hep ters örüyoruz. Bu ayrıntıyı da kaçırmayalım. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın modelimizi bir kez kurduk arkadaşlar. Çok hoş bir model. Şimdi daha iyi anlaşılabilir olması için ikinci modelin de bir iki sırasını birlikte kurulumunu yapalım. Oradan sonrasını alt sıraları takip ederek kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi ikinci kez kurulumunun ilk sırasını, yani şu en altta uyguladığımız işlemi burada tekrar uyguluyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane ters örüyorum. 3 ilmek ters ördüm. 2 düz ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İpi bana doğru aldım. 3 ilmek ters ördüm. Ve buraya kadar modelimizi bir kez kurmuş olduk. 3 ters, 2 düz ilmeği örmeden aldık. 3 ters, bir kere modeli kurduk. Şimdi tekrar ikinci kez kurmak için 3 ters, ipi arkaya aldım. 2 düz ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. 3 ters. Ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzden ilk sırayı tamamladım. Arka yüzde ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 düz, 2 ters. Örmeden aldığım bu iki düz ilmeğimi örüyorum. İlk ters örüyorum. 6 tane düz. 2, 3, 4, 5, 6. Daha doğrusu yani ilmekleri gördüğüm gibi düzleri düz, tersleri ters. Arka sırada bu şekilde örüyorum hep. Düzleri düz, tersleri ters. Ve kenar ilmeğimi de ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ön yüzde. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şu düzle şu tersin yerini değiştiriyorum. Şöyle kaydırıyorum. Düzü örmüyorum. Tersi düz örüyorum. Düz ilmeğimi örmedim. Bu ilmeğimi düz ördüm. Bu düzle de bu tersin yerini değiştiriyorum.
Sola doğru kaydırıyorum. Bu ilmeğimi düz örüyorum ve bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Arada 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. İpimi arkaya aldım. Yine bu ilmekle bu ilmeğin yerini değiştiriyorum. Sağa doğru kaydırma yapıyorum. Bu düz ilmeği örmüyorum. Bu ilmeğimi düz örüyorum. Bununla da bunun yerini değiştiriyorum. Bu ilmeğimi sola doğru kaydırmış oluyorum. Bu ilmeğimi düz ördüm. Bu düz ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. 2 tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Arka yüzde yine ilmekleri gördüğüm gibi düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Yani 2 düz, 4 ters. Bakın burada 4 tane düz var. 4 düz, 2, 3, 4, 4 ters, 2 düz ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Daha fazla devam etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü aynı, yani buradaki işlemlerin devamı aynısı. Kurulumunu yaptık ikinci kez de. Devamlı şu düzleri sağa doğru sola doğru kaydırarak modeli ilerletiyoruz. Takıldığınız bir yer olursa tekrar şu alt kısımdan modeli takip ederek devam edebilirsiniz. Ben daha büyük bir parçada da böyle örmüştüm sizler için. Bakın çok güzel bir model arkadaşlar. Arka yüzden de modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de bu şekilde. Çok hoş, böyle dilim dilim görünen, sağlı ve sollu böyle çok hoş görünen bir model. Her açıdan göstermek istiyorum. Bu modelden her türlü örgü yapabilirsiniz. Çocuk örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Yetişkin örgülerinizde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yelek, hırka, süveter, battaniye, birçok yerde kullanabileceğiniz çok hoş bir model. Umarım siz